Merhaba, ben Engin Atabeyoğlu. 1980 yılından beri bu kafeterya işini yapıyoruz. Tost yapmayla başladık. İlk önce dükkanımız Sırrıpaşa Caddesi'ndeydi. Çifte fırın vardı, Haki Yener Pasajı. Onun altındaydık. 2002 yılına kadar orada çalıştık. 2002 yılından sonra 2007 yılında burayı açtım. 15 sene oldu. Tost'un Ordu'daki en eski yapanlarındanım. Mekanımız öğretmen evinin oradan girdiğin zaman Oğuz Taksi var, meydan var, Oğuz Taksi var. Onun hemen karşısında iki katlı ahşap, otantik bir mekan. Herkesi bekleriz. Küçük ev burası. Olayı alalım.
Ne buraya çekmeyecek, buraya çekmeyecek, buraya çekmeyecek abi.
Olsun, yine de bakarsın mikrofon getirirse. Merhaba, ben Engin Atabeyoğlu. Küçük ev mekanımızı size tanıtmaya çalışacağım. Burası giriş salonu. Burası mutfağımız. Şimdi içeri salonumuzu gösteriyorum. Burası da gayet otantik bir yer. Buralarda Şimdi size Ordu tostunun nasıl yapıldığını, malzemelerini, tanıtımını, ekmeğini yapacağım. Konuşan Ordu TV'ye hepinizi bekliyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Ordumuz için güzel şeyler yapıyorlar. İşte ben de size ordumuzun özel olan tostunu hazırlaşını, nasıl hazırlandığını, nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu şimdi sucuğumuz özel yapıyoruz. Dana kıymasından yapılıyor. Normal kıymayı çektiriyoruz sarımsaklı yine. Baharatlarını içine koyuyoruz. Baharat etin içinde ölene kadar yoğuruyoruz. Bu sucuğumu bu sabah yaptım. Şimdi size bu da ayrıca işte tosta kullandığımız kaşar ama güzeldir, kalitelidir. Yani normal evde kullandığınız kaşar gibi. Şimdi nasıl hazırlandığını ben size göstereceğim. Ayrıca bunun özel ekmeği özel yapılıyor. Şöyle onlu paketlerde. Her bir pakette 10 tane var. Özel yapılıyor. Her bir ekmek 6 tane ekmekten yapılıyor bu. Dilimleri de bu şekilde orduya özeldir. Başka bir yerde bulamazsınız. Ekmeği de, sucuğu da, peyniri de, yapımı da sadece bize özel, orduya özel. Şimdi tostlarımızı hazırlıyoruz.
Şimdi şu anda karışık tost hazırlıyorum. Bunlar müşterinin isteğine göre kaşarlı yapıyoruz, sucuklu yapıyoruz, yengen tost yapıyoruz. Şimdi ben size karışık tostu nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bu şekilde bunu hazırladık. Şimdi bir tane daha hazırlayıp oluşumunu size göstereceğim. Böyle. Bu şekilde hazırladıktan sonra sıcak tost makinesine atıyoruz. Bu makine de özeldir. Demir dökümdür. Eski bir makinedir. Şimdi şu anda bunlardan yok. Şimdi kurşun dökülmüş makineler var. Bu kadar lezzetli tostu çıkarmıyorlar. Şimdi ben bu tostun tarihçesini anlatayım. Bu tost ilk Ordu'da Kemal Yamaner vardı. O yapmaya başladı. Bizim de onun, o zaman biz çocuktuk, işte onun dükkanının karşısında bakkal dükkanımız vardı. Babam işletiyordu. Oradan öğrenmeye başladık. Yani biz ondan öğrendik asıl mesleği. Yani bu ordu tostunu orduya getiren Kemal amcadır. Biz de işte hemen hemen 42 senedir bu işin içindeyiz. Ordulara, işte ordu dışından gelenlere ordu tostumuzu tanıtıyoruz, hizmetimizi veriyoruz. İşte bu şekilde görüldüğü gibi yavaş yavaş kızarmaya başlıyor.
Tostumuz kıvamına geldi.
Burada yağ sürmek sanırım önemli değil mi abi?
Tabii kıvamını alması için yağlamamız gerekiyor. Şimdi bir tane tostumuzu kesmeden servis yapacağız. Bir tane tostumuzu da keserek servis yapacağız. Şimdi bu bizim tostumuz Tarım İl Müdürlüğü ve Ordu Belediyesi tarafından tescillendi. Demin arkadaşın da gösterdiği gibi belgemizi aldık. Küçük evde tostunuzu gönül rahatlıkla yiyebilirsiniz. Sucuğunu biz yapıyoruz. Temizlik üst seviyede, hijyen. Tostumuz şu anda göründüğü gibi hazırlandı. Servis yapıyoruz. İşte Tarım İl Müdürlüğü ve belediye tarafından onaylanmış belgemiz burada. Coğrafi tescilli işareti görüldüğü gibi burası tescilli bir mekandır. Şimdi
Vallahi olmazsa olmazımız ufuk gazozumuz.
aynen.
Ama biraz pahalı bugünlere galiba.
Biraz fiyatlarına dokundurdular ama bakacağız artık.
Engin? Değil mi?
Ama müşteri talep ediyor tabii. Tostun yanında ufuk gazozu var mı diye soruyorlar. Biz de bulunduruyoruz elimizde ama ikisi gerçekten muhteşem bir ikili.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettik.
Bugün Engin Atabeyoğlu'nun evi, küçük ev olarak mekana geldik ve burada güzel ordu tostlarıyla buluştuk. Kendisinin tostunu ben yıllardır severek yiyorum. Kendisiyle özel arkadaşlığımız da vardır. Çünkü kendisi de özel bir insan. Çok iyi bir Fenerbahçeli. Ama biz Konuşan Ordu TV olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Kapanış anonsunu sen yap istersen. Konuşan Ordu TV deyip gider.
Teşekkürler. Konuşan Ordu TV'ye herkesi, hepinizi bekliyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Güzel hizmetler veriyorlar. Ordumuz için güzel tanıtımlar yapıyorlar. Bugün de bana geldiler. Ben de Ordu Tostu'nu sizlere tanıtmaya çalıştım. Burası küçük ev. Ben Engin Atabeyoğlu. Hepinizi bekliyoruz. Saygılar, sevgiler.
Tamam bak.